Türk Pasaportu, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının yurt dışına çıkmasını sağlayan resmi belge. Türk pasaportu, Türk vatandaşlarının yurt dışı seyahatlerinde kullandığı belgedir. İlk kez on beş Temmuz bin dokuz yüz elli tarih ve beş bin altı yüz seksen iki numaralı Pasaport Kanunu'yla kullanımı düzenli hale getirilmiştir. Pasaportlar nüfus müdürlükleri tarafından verilir. bir Haziran iki bin on tarihinden bu yana düzenlenen pasaportlar biyometrik pasaport özelliğine sahiptir ve on yıla kadar geçerlidir. bir Nisan iki bin on sekiz tarihinden itibaren verilen umuma mahsus yeni Türk biyometrik pasaportu. Belge Türk pasaport, amaç kimlik doğrulama ve seyahat, bitiş süresi on yıl, reşit olmayan öğrenciler için on sekiz yaşına kadar, eğer on sekiz yaşından sonra öğrencilik hali devam ediyorsa yirmi beş yaşına kadar, maliyet üç bin yedi yüz doksan altı lira elli kuruş. Mayıs iki bin yirmi ikide Türkiye İçişleri Bakanı Süleyman Soylu yaptığı açıklamada Ağustos iki bin yirmi ikide kullanılmaya başlayacak pasaportlardaki çiplerin yerli üretim olacağını, Türkiye yerine Türkiye yazacağını ve yeşil pasaportun geçerlilik süresinin beş yıldan on yıla çıkacağını belirtti. Biyometrik pasaportlar. Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanı tarafından Avrupa Birliği müzakere süreci kapsamında tasarlanan yeni biyometrik Türk pasaportlarının dağıtımı iki bin dokuz Ekim ayında iptal edilen pasaport ihalesi sebebiyle tekrar ileri bir tarihe ertelendi. Türk pasaportlarının iki bin dört senesinden beri değiştirilmesi planlanmakla beraber yapılan son açıklamaya göre Fransız bir şirketle anlaşılıp yeni biyometrik pasaportların dağıtımına bir Haziran iki bin on tarihinden itibaren başlandı. Yeni biyometrik pasaportlar güvenlik bakımından kopyalama ve kötü kullanımlara karşı korumalı olup on yıllık süreyle Türk vatandaşlarına sunuldu. Yeni pasaportların renkleri de değişmiştir. Buna göre normal pasaportlar bordo, özel pasaportlar yeşil pasaport, koyu yeşil ve diplomatik pasaportlar ise siyah pasaport, siyah rengini aldı. Biyometrik pasaportlarla birlikte pasaport süresi uzatma durumu da ortadan kalktı. Buna göre pasaport süresi uzatılmayacak, süresi dolan pasaportlar yenileriyle değiştirilecektir. iki bin on beş yılında yapılan bir araştırmada Türk pasaportu iki yüz elli bir dolarlık bedelle dünyanın en pahalı pasaportu olmuştur. Döviz kurundaki yükselme sonrası Türk pasaportu bedeli yüz altmış bir dolara inmiş ve bu unvanını kaybetmiştir. Çeşitleri: Umuma mahsus bordo pasaport. Hizmet, hususi veya diplomatik pasaport başvurusu için beş bin altı yüz seksen iki sayılı pasaport kanununda belirtilen şartları taşımayan kişiler umuma mahsus pasaport baş-, başvurusunda bulunabilirler. Bu pasaport il ve ilçe nüfus müdürlüklerinden temin edilebilir.
Öğrenim görmekte olan yirmi beş yaşını doldurmamış öğrenciler, yurt dışına öğrenim için gidecek olanlar, uçuş ekibi personeli, kültürel, ticari veya sosyal bir fayda için veya yüksek lisans ve doktora öğrenimi görmek isteyen Milli Eğitim Bakanlığı'nın izniyle yurt dışına gidenlerle spor, gezi, kültürel, ticari ve sosyal bir menfaat için rektörlük, dekanlık, meslek yüksekokulu müdürlüğü izniyle yurt dışına gidenler harç ücreti ödemeden umuma mahsus pasaport alabilirler. Hususi yeşil pasaport. Hususi pasaportlar Türkiye Büyük Millet Meclisi eski üyeleri, eski bakanlar ile birinci, ikinci ve üçüncü derece kadrolarda bulunan veya kadrolar karşılık gösterilmek veya T C emekli sandığı ile ilgilendirilip emekli kesenekleri bu derecelerden kesilmek suretiyle sözleşmeli olarak çalıştırılan devlet memurları ve diğer kamu görevlilerine diplomatik pasaport verilmesi gerektiren vazifelerden başka herhangi bir resmi vazifeyle veya kendi hesaplarına yabancı ülkelere gittikleri zaman verilir. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu ve Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu Kurulu üyeleri için T C emekli sandığı ile ilgilendirme ve emekli keseneklerinin bu derecelerden kesilmesi şartı aranmaz. Bunlardan emeklilik veya çekilme sebepleriyle vazifelerden ayrılmış olanlara da bu tür pasaport verilir. Büyükşehir, il ve ilçe belediye başkanlarına görevleri süresince hususi pasaport verilir. on beş yıl ve üzeri kıdeme sahip avukatlara yeşil pasaport verilir. Hususi pasaport alabilecek durumda bulunanların eşlerine de aynı tür pasaport verilir. Hususi pasaport almaya hakkı bulunduğu sırada vefat edenlerin dul eşlerine başkasıyla evlenmemişse aynı türden pasaport verilmesi mümkündür. Hususi damgalı pasaport alabilecek durumda bulunanların ergen olmayan veya ergen olsalar dahi yanlarına yaşayıp evli bulunmayan ve iş sahibi olmayan öğrenimi devam eden çocuklarına yirmi beş yaşın ikmaline kadar yine ergen olsalar dahi yanlarında yaşayıp evli bulunmayan ve iş sahibi olmayan aynı zamanda bedensel, zihinsel veya ruhsal özürlerinden en az bir nedeniyle sürekli bakıma muhtaç durumda olduğu resmi sağlık kurumlarından düzenlendiği sağlık kurulu raporuyla belgelenen çocuklarına da hususi damgalı pasaport verilir. Hususi pasaport başvuruları sadece il nüfus ve vatandaşlık müdürlüklerince veya Türkiye'nin yabancı ülkelerindeki temsilcilikleri tarafından verilir. Hususi pasaport Special Pasaport adı altında dünyada Türkiye Cumhuriyeti'nin yanı sıra Kanada, Brezilya, Kuveyt, Katar ve Tunus tarafından da tanzim edilmektedir. Türkiye dışındaki I C A O üyesi ülkeler resmi görevlerinden resmi seyahatlerinde kullanılması için hizmet pasaportu tanzim etmektedirler. Ancak Türkiye Cumhuriyeti resmi sıfatı bulunan görevlerin ve bunların ailelerinin resmi olmayan seyahatlerinde de kullanılmak üzere normal pasaporttan ayrıcalıklı bir kategoride hususi pasaport uygulamasını sürdürmektedir. Aynı şekilde hususi pasaport harçtan muaf olduğu için hususi pasaport alacaklar sadece cüzdan bedeli ödemektedirler. Darphane verilerine göre iki bin on yılında basılan tüm pasaportların yaklaşık yüzde on beşi hususi tiptir. Hususi pasaportlar harçtan muaf olduğu ve Avrupa ülkeleri başta olmak üzere birçok ülke hususi pasaport sahiplerinden vize istemediği için hususi pasaportların devlet memuru olmayan vatandaşlara aleyhine haksızlık yarattığı iddia edilmektedir. Vize muafiyeti için müzakere yürütmekle görevli bürokrasinin zaten vizeden muaf bir biçimde hususi pasaportla seyahat edebilmesinin bu görevlerini yerine getirmede başarısız olmalarının nedenlerinden biri olduğunu öne sürmektedir. iki bin on beş yılının Kasım ayında düzenlenen Avrupa Birliği Türkiye zirvesine varılan mutabakat neticesinde biyometrik pasaportlara parmak izi eklenmesi kararlaştırılmıştır. Bu çerçevede bütün Türk pasaportları cüzdan bedeli ödenerek değiştirilebilecektir. Yeni pasaportlarda Türk vatandaşlarının Avrupa Birliği ülkelerine vizesiz seyahat etmelerine olanak tanıması beklenmektedir. Hizmet gri pasaportu. Hizmet pasaportları hükümetçe, özel iradelerce veya belediyelerce resmi vazifeyle dış memleketlere gönderildiklerinde veya dış memleketlere vazifeye alınanlara, Türkiye Cumhuriyeti'nin üyesi bulunduğu uluslararası kuruluşlarda memur statüsünde çalışanlara, Türk Hava Kurumu ve Türkiye Kızılay Cemiyeti'nce görevlendirilenlere verilir. Bu hizmet damgalı pasaport alabilecek durumda bulunanların eşlerine ergen olmayan veya ergen olsalar dahi yanlarında yaşayıp evli bulunmayan ve iş sahibi olmayan öğrenimi devam eden çocuklarına yirmi beş yaşın ikmaline kadar, yine ergen olsalar dahi yanlarında yaşayıp evli bulunmayan ve iş sahibi olmayan, aynı zamanda bedensel, zihinsel veya ruhsal özürlerinden en az biri nedeniyle sürekli bakıma muhtaç durumda olduğu resmi sağlık kurumlarından düzenlendiği sağlık kurulu raporuyla belgelenen çocuklara da hak sahibi kişinin pasaportuyla aynı süre geçerli hizmet damgalı pasaport verilir. Diplomatik siyah pasaport. Diplomatik pasaportlar Dışişleri Bakanlığı ile yabancı memleketlerde Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçilik ve Konsoloslukları tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerine, Türkiye Büyük Millet Meclisi üyesi olmayan bakanlara, Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay, Askeri Yargıtay, Askeri Yüksek İrade Mahkemesi, Uyuşmazlık Mahkemesi, Sayıştay Genelkurmay birinci ve ikinci Başkanlarına, Cumhuriyet Başsavcısına, Orgenerallere, Oramirallere, eski Cumhurbaşkanlarına, Yasama meclisleri eski başkanlarına, eski başbakanlar ve dışişleri eski bakanlarına, Cumhurbaşkanlığı Başkanlığı Genel Sekreterine, Başbakanlık ve Bakanlık Müsteşarıyla, Diyanet İşleri Başkanı'na, Büyükelçilik unvanını almış olanlarla, Dışişleri Bakanlığı meslek mensuplarına, Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterliği üst düzey görevlilerinden resmi bir görevle görevlendirilenlere, Türkiye Cumhuriyeti dış temsilcilikleri nezdinde memur edilen müşavirlere, ateşelere ve muavinlere hükümet adına milletler arası resmi müzakereler yapılması, mukavelenameler akdi için veya milletler arası toplantılarda kongre ve konferanslara katılmak üzere gönderilenlere ve yabancı devletler veya milletler arası teşekküller nezdinde daimi veya geçici görev yapmak üzere gönderilenlere, siyasi kuryelere verilir. Diplomatik pasaport alabilecek durumda bulunan veya alan kimselerin sıfat veya vazifeleri devam ettiği müddetçe eşlerine, ergen olmayan veya ergen olsalar dahi yanlarında yaşayıp evli bulunmayan ve iş sahibi olmayan öğrenimi devam eden çocuklarına yirmi beş yaşın ikmaline kadar yine ergen olsalar dahi yanlarında yaşayıp evli bulunmayan ve iş sahibi olmayan aynı zamanda bedensel, zihinsel veya ruhsal özürlerinden en az bir nedeniyle sürekli bakıma muhtaç durumda olduğu resmi sağlık kurumlarının düzenlediği sağlık kurulu raporuyla belgelenen çocuklarına da hak sahibi kişinin pasaportuyla aynı süre geçerli diplomatik pasaport verilir. Diplomatik pasaportlar hiçbir harç veya resme tabi değildir. Geçici pembe pasaport. Geçici pasaportlar yurt dışında pasaportunu kaybeden kişilerin kişisel olarak Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçiliği ya da konsolosluklarına başvurmaları halinde düzenlenmektedir. Geçici pasaportun düzenlenmiş olduğu yabancı ülkeden otuz gün içerisinde Türkiye'ye tek seferlik olacak şekilde seyahat etme hakkının bulunduğu bir pasaport türüdür. Düzenlendiği zaman kaybolan pasaportun üzerinde geçerli vizeler geçerliliğini kaybeder. Türk vatandaşlarının tabi olduğu vize uygulamaları. Türk pasaport sahiplerinin vizesiz veya varışta vize alabildiği ülkeler veya bölge, bölgeler. Türk hususi yeşil pasaport sahiplerinin vize gereksinimleri. Umuma mahsus pasaport sahibi Türk vatandaşları altmış dört ülkeye herhangi bir vize uygulamasına tabi olmadan otuz yedi ülkeye kapıda vize alarak ve on üç ülkeye internetten e-vize alarak girebilmektedir. Böylelikle umuma mahsus pasaport sahibi Türk vatandaşları toplam yüz on bir ülkeye vizesiz ya da kapıda vize alarak seyahat edebilmektedirler. yüz kırk yedi ülke ise hususi pasaport ve hizmet pasaportu sahiplerine vize uygulamazken dokuz ülke kapıda vize vermektedir. Bu sebeple hususi pasaport ve hizmet pasaportu sahipleri toplamda yüz elli altı ülkeye seyahat edebilmektedirler.
Diplomatik pasaportta ise yüz altmış beş ülkeye vize uygulamamakta, dokuz ülke kapıda vize vermektedir. Böylelikle diplomatik pasaport sahipleri toplamda yüz yetmiş dört ülkeye seyahat edebilmektedir. Türk vatandaşlarının Azerbaycan, Kuzey Kıbrıs, Gürcistan, Moldova, Ukrayna ve Sırbistan'a ise pasaport olmadan sadece kimlik kartıyla girişleri mümkündür. Umuma mahsus pasaportun diğer resmi pasaportlar karşısında ayrıcalıklı olduğu tek ülke Ermenistan'dır. Bordo pasaport sahipleri Ermenistan'a hava yoluyla varışta yüz yirmi günlük vize alabilir. Resmi pasaport sahipleri bu ülkenin dış temsilciliklerinden vize almalıdır. Ağustos iki bin sekiz tarihinde Türkiye vatandaşları sınırda vize alarak ya da vizesiz yetmiş beş ülkeye seyahat edebilmekteyken iki bin on tarihinde seksen dokuz ülkeye sınırda vize alarak ya da vizesiz yetmiş beş ülkeye seyahat edebilmekteydi. Bu rakamla bu sayede Türk vatandaşları dünyada seyahat özgürlüğü açısından kırk altıncı sırada yer almaktaydı. Arton Capital'ın iki bin on beş yılında yaptığı dünyanın en etkili pasaportları sıralamasında Türkiye vatandaşları sınır kapısında vize alarak veya vizesiz yüz sekiz ülkeye seyahat edebildiği ve bununla Türk pasaportu yüz doksan üç ülkesi arasındaysa altmış ikinci sırada yer almıştır. Henley Vize Kısıtlamaları Endeksi iki Temmuz iki bin on dokuz raporuna göre Türk vatandaşları sınır kapısında vize alarak veya vizesiz yüz on ülkeye seyahat edebilmektedirler. Bu sayede Türk vatandaşları dünyada seyahat özgürlüğü açısından elli üçüncü sırada yer almaktadır. Avrupa Birliği ülkelerinin Türk pasaportuna vize uygulamaya başladıkları tarihler. Avrupa Birliği ül-, ülkelerinin Türk pasaportuna vize uygulamaya başladıkları tarihler. Bulgaristan ülkenin bağımsızlığından itibaren on beş Kasım bin dokuz yüz doksan, Macaristan yirmi üç Ekim bin dokuz yüz seksen dokuz, Polonya otuz bir Aralık bin dokuz yüz seksen dokuz, Yunanistan yirmi beş Nisan bin dokuz yüz altmış beş, Finlandiya on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş altı, İsveç yirmi altı Şubat bin dokuz yüz yetmiş altı, Almanya bin dokuz yüz seksen, Fransa bin dokuz yüz seksen, Hollanda bir Kasım bin dokuz yüz seksen, Belçika bir Kasım bin dokuz yüz seksen, Lüksemburg, Danimarka, Birleşik Krallık, İrlanda, Avustralya, Litvanya, İtalya, Portekiz, Estonya, Letonya, İspanya, Çek Cumhuriyeti, Slovakya, Slovenya, Romanya, Malta, Hırvatistan. Güncel pasaportlar. iki bin on sekizden itibaren pasaportlar yenilenerek daha güvenli ve Avrupa Birliği ve vize serbestlik kriterlerinden olan yüksek güvenlik unsuruna uygun hale gel-, getirilmiştir. Ayrıca pasaport sayfalarında Türkiye'nin çeşitli manzaraları yer almaktadır. Türkiye İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde yaptığı açıklamada Ağustos iki bin yirmi ikide kullanılmaya başlayacak pasaportlardaki çipler yerli üretim olacağını, Türkiye yerine Türkiye yazacağını ve yeşil pasaportun geçerlilik süresi beş yıldan on yıla çıkacağını belirtti.
Eski pasaportlar. bin dokuz yüz on dört yılında Yafa'da verilen bir Osmanlı pasaportu. bin dokuz yüz yirmi dört yılına ait bir Türk pasaportunun iç sayfası. Afganistan'a hizmet için giden bir Türk vatandaşının pasaportu. bin dokuz yüz doksan iki bin on yılları arasında kullanılan umumi pasaport. bin dokuz yüz doksan iki bin on yılları arasında kullanılan hususi pasaport. iki bin on iki bin on sekiz yılları arasında kullanılan hizmet pasaportu. iki bin on iki bin on sekiz yılları arasında kullanılan hususi pasaport. iki bin on iki bin on sekiz yılları arasında kullanılan umumi pasaport.